Evet, daha İstanbul'dan çıkmadan ilk molamızı verdik. <laughs> Hemen kızlar kendilerine cips aldılar. İstanbul'dan çıkmadan ne? 100 metre ilerledik.
Daha 5 dakika geçti.
5 dakika. <laughs>
6.
Sen niye öyle kafan güzel gibi konuşuyorsun? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz Esmoş'umla Afife ve Pınar yengesiyle tatile çıkıyoruz ve şimdi valiz hazırlığımızı sizinle yapıyoruz. Bakalım Esmanur valizine neler koyacak.
Evet.
Esmoş'um neler ayırdın?
Şimdi ilk önce
İlk önce mayolardan başlıyoruz. Kaç tane mayo alacaksın anneciğim? Göster bakalım mayolarını tek tek.
bu kadar.
Hepsini alacak mısın? Onlar çok ya.
Evet. Evet, şimdi ilk ben buraya atıyorum. Sonra katlayıp koyacağım.
Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Her zaman çok mayo alıyorsun ama sadece bir iki tanesini giyiyorsun.
Hayır, aynı 8 gün kalacağımız için şimdi. Hepsini teker teker giyeceğim işte.
Hepsini giyecek misin? Kesin mi?
Evet.
Tamam. Bakalım sırada ne var? Bu var.
Peki bunun altı nerede?
Bunun altı.
Altı yok.
Altı diğer mayoların yanında olabilir Esmoş'um. Evet, sıradakini göster bakalım.
Düzeltme çabaları.
Düzeltme çabaları.
Düzeltme.
Bu da böyle yan kol. Bu da çok güzelmiş Esmanur.
Öyle.
Evet, onlar boneler.
Bu ne?
Boneleri koy. Bir de şurada şey kapalı bir mayo var. Yani kapalı derken yani kısa kollu ve tight'lı bir mayo.
Emin misin? Aa. Bu da üstü, hiç bunu giymiyorum.
Video falan çekersek diye.
Evet.
Ama havuzda video çekemeyebiliriz çünkü orası karma olmadığı için sadece bayanlara özel havuzunda yüzdüğümüz için orayı havuzu çekemeyebiliriz. Aqua parkını falan gösteremeyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Sara abla da bizimle gelecekti ama maalesef annesi bir kaza geçirdi.
Gelemedi.
Evet, ufak bir sakatlık oldu. O yüzden maalesef annesinin yanında kalmak zorunda kaldı. Birlikte yaptığımız tatil planımız <laughs> aynen suya düştü.
Suya düştü.
Ama birlikte bir köy tatili planımız var Sara ablayla.
Evet, hatta köy vlog çekelim mi?
Evet, inek falan sağarsınız, koyun sağarsınız.
Hayır, o sağacak. Ben sağmayacağım.
Sen de sağacaksın Esmanur.
Hayır.
Evet. Evet, ne aldın? Tight aldın. Tight'ını hemen koy annem. Açma katlarını.
Ha, tamam. Bu da böyle
Gösterme tek tek. Gerek var mı göstermeye tek tek?
var. Tabii de
Tamam. O beyaz bir body.
body evet.
Evet. Bir tane etek aldı.
Buna da aşığım. Okul şeyi gibi.
Okul eteği gibi. Ekose.
Evet. Öyle. Bu da kırmızı bir body.
Rahat takıl. Kırmızı body.
Kıyafet.
Bir tane siyah bir etek var. Tenis eteği. Onun üzerine sarıyı da kırmızıyı da giyersin.
Evet, tenis. Ona bayılıyorum.
Go kart'a falan gideceğimiz zaman, canlı müziğe gideceğimiz zaman.
Evet, go kart'a gideceğiz. Buna bayılıyorum. Hatta bunu az önce Sara abla gelmişti. Onunla video çekmiştik. Bebek. Bebek canlandı videosu.
Evet, izlersiniz arkadaşlar.
Bunu izlemiştim.
Sen de her şeye bayılıyorsun Esmanur.
Evet arkadaşlar, bu tenis eteği ve içinde tayt var. Böyle açılırsa hiçbir şey olmaz. Bakın tayt çok komik görünüyor.
Hiçbir yeriniz görünmez aynen.
Evet.
<laughs> Bunları katlayıp koyacağız birazdan.
Şimdi bu, evet, bunu da birazdan katlayacağız. Bunu dövme, evet, dövme ve kına şeyinde şurada iki tane bu.
Esmoş illa göstermek istedi size. Sen niye ne giydiğini, hangi videoda giydiğini söylüyorsun ki tek tek, ne gerek var?
Bilmem.
Evet, o da uzun kollu bir ay uzun kollu demişim. O da bir...
Şuraya bakmayın.
Neden?
Tamam neyse o zaman gösterme.
<laughs> Bakmayın.
Göstermek istemiyor Esmoş.
Bir şey olmaz ki.
Bakmayın.
Buna bayılıyorum.
Her şeye de bayılıyorsun Esmanur.
Bol bir şeyi.
Kot pantolon.
Buna da bayılıyorum. Tabii ki de her videomda giyiyorum. Bunu az önce Sara ablayla çektiğim bebek canlandı videosuna giymiştim. Böyle kısa bir pantolon. Bunu ben çok seviyorum.
Kısa bir pantolon. Kapri gibi.
Kes. Evet. Bu benim şey.
Evet. Hello Kitty tişörtüm. Esmoş'um yani böyle 8 gün için çok fazla kıyafet olmadı mı sence?
Yok yok olmaz.
Daha şurada çünkü başka şeyler görüyorum. Elbiseler falan görüyorum orada.
Evet. Bir dakika bir dur. Dur. Burada da bir Hello Kitty'li forma var. Forma. <laughs> Ondan sonra burada bunları katlayacağım.
Evet, çok güzel koydu gördüğünüz gibi valize.
Bu da tight. Siyah bir tight. Bunu uyurken veya go kart'ta veya parkta da giyebilirim bunu.
Evet.
Bu da My Melody Yaren'in verdiği bir kıyafet.
Aslı Yaren'in getirdiği, hediye ettiği bir tişört.
Bu kadar. Şimdi şurada da bir de terliklerim var.
Elbiseler var.
Aa, bu da terliklerim.
Bunlar da terlikleri.
Oy. Ona aşık olacaksınız.
Evet, çok güzel. Ben onu çok beğendim Esmanur.
Bunu giyeceğim. İçime de mayo olacak. Sonra direkt çıkartıp havuza cürüp yapacağım.
Cülüp yapacak.
Evet.
Elbiseler rahat oluyor. Mayonun altına hemen böyle çıkarıp rahat rahat.
Evet.
Hem giydiğin zaman hem çıkardığın zaman rahat oluyor.
Koyayım mı valizi?
Limon bahçesi Esmanur.
Evet. Bu benim limon bahçesi elbisem. İşte buna da bayılıyorum.
İşte gökyüzü.
Evet, bu da gökyüzü.
Ters tutuyorsun.
Pardon, bu güneş. <laughs> Ay. Bakın şimdi bu gökyüzü az önceki de hem limon bahçesi hem de güneş. Çok iyi takım.
Evet. Bu kadar elbiseyi giymeye yani bilmiyorum vaktin ve fırsatın olmayacak. Çünkü genelde havuzda olacaksın.
Böyle.
Arkadaşlar biz her sene böyle bir sürü valizi dolduruyoruz kıyafetlerle ve Esmanur ne giyiyor biliyor musunuz?
Evet.
Bir tişört giyiyor, bir tayt giyiyor. <laughs> En fazla elbise, bir tane elbiseyle bitiriyor tatili, geliyor.
Evet, 8 günümü tüm tatilimi şeyle geçiriyorum. Ve şimdi diş fırçam.
Çoraplarını da.
Neyse, bu da çoraplarım.
Evet. 5 adet.
İkili böyle renkler.
Esmoş en çok beyaz çorap giymeyi seviyor.
Evet.
O yüzden beyaz çorap aldı.
Şimdi ne yaptım?
Şimdi valizimiz hazır arkadaşlar. Biz gidiyoruz.
Kırdım. Kutulara saç spreyimi, diş fırçamı,
Ha, şampuanını.
evet onları falan koyacağım.
Bak ha bak şunları da unutma Esmoş'um. Saç şekillendiricin, deodorantın, kolonyan, taran.
Evet, o saç şeyimi.
Hangi tarağı alacaksın? Bence bunu al.
Bunu alacağım, evet.
En rahat bu. Bir de küçük.
Taşlarından almayı düşünüyor muyum?
O küçük büyüğüne koy anneciğim. Ona sığmaz.
Evet, bunları koy. Ne oluyor be?
Kitabın düştü.
Evet ve içinden.
Buna koyalım bu sefer ya. Onu getirme bence. Bu çok ideal. Her şeyi buraya sığdırırsın.
Tamam.
Tamam. Bazı şeyler, diş fırçası, diş macunu falan onlar banyoda.
Evet, sığmaz.
Onları da getiririz.
Şu küçük deodorantı da koy.
Tam
Şu saç şey nedir onun adı?
fıs fısım.
Ha.
Nerede?
Aa, o da emin misin?
Yukarıda kaldı.
Burada değil mi?
Evet yukarıda, hayır ablam.
Ha, ablanın odasındaysa getir onu da, onu da unuturuz yoksa onu da koyalım.
Anne benim bir tane şeyim vardı böyle su şeysi.
Ha. Ay onu götürmeyelim, taşımayalım.
Katacağım ben buraya. Biz valizimizi düzenleyelim. Sen şuraya geç. Yarın sabah yolculukta görüşürüz. Anne buraya geçiş yap.
Evet arkadaşlar, biz yola çıktık. Afife, Esmanur, Pınar, ben. Dördümüz kız kıza bir tatile gidiyoruz. Kaç saat yolumuz? 3 saat 40 dakikalık bir yolumuz var. Kemerlerinizi bağlayın. Pınar Turizm hayırlı yolculuklar diler. Evet, daha İstanbul'dan çıkmadan ilk molamızı verdik. <laughs> Hemen kızlar kendilerine cips aldılar. İstanbul'dan çıkmadan ne? 100 metre ilerledik.
Daha 5 dakika geçti.
5 dakika. <laughs>
6.
Sen niye öyle kafan güzel gibi konuşuyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, mutluluktan.
Bunları istiyorum. Ama şey
O neydi ya? Arkamı bir döndüm, ayak. Esmoş'um daha yolun başındayız, saçın başın dağılmış. Nasıl bir oturma şeklidir bu?
Tamam.
Rahat mısınız kızlar?
Evet, çok rahatız.
Bakayım, evet çok rahat görünüyorsunuz. Afife bize sakin bir şarkı açar mısın? Ha.
Açtık ya işte.
Tamam. Arkadaşlar biz kızların müzik zevkine göre gidiyoruz yani. Yoksa biz böyle daha farklı bizim tarzımız.
You should take it as a
Değil mi Pınar? Esmanur saçını başını kim yoldu? <laughs>
Hadi bakayım.
Saçını başını kim yoldu? O kadar güzel ki. Gel lan buraya.
Tam olarak ne olduğunu sorabilir miyim arkada?
Gıdıklıyorum. Gıdıklıyorum.
Allah'ım ya.
Tamamdır. Yorulduğunu tahmin edebiliyorum.
Kızımı rahat bırak artık.
Yapma ya.
Hayır, yapma, hayır yapma, istemiyorum. Buraları yayınlamayacaksın anne. <laughs> Ben seni
Hayır, hayır,
Bir dakika, bir dakika.
hayır, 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 hayır. Oraya
Arkadaşlar 2 saat 24 dakikamız kaldı. Evet. Ne biçim görünüyor be? Bakalım arkada durumlar nasıl? Sıkıldınız mı? Daha bir saat oldu ve hiç sıkılmadınız. Çok eğlendiniz bu zamana kadar. Nasıl oynadığınızı gördüm ben. Gizli kamera yaptım size. Ne? Çektim ben size. Gizli kamera yaptım. Oynadığınızı izledik.
gizli kamera ama telefon kafam kadar.
Ne? 2 saat 7 dakikamız kaldı. Arka ne durumda? Evet.
Biraz.
Tamam.
Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Eu tô vidrado em você.
Kızlar uyudular arkadaşlar. Dayanamadılar daha fazla. <laughs> Yoruldular ve uyudular. Kıyamam ya. Kafası durmuyor. Afife, yastığı kafanın altına koy. <laughs> Uyandırdım seni. Şu an benim sevdiğim yola geldik. Hayır, benim sevdiğim yol burası. Çünkü her yer böyle ağaçlık ve orman. Camları silin, benim sevdiğim yolda camlar temiz olsun. Her yeri tertemiz göreyim. Başladık yine.
Aa, yapma.
Yemek ve ihtiyaç molası.
Ben her türlü tavuk yiyorum ya.
Pınar Turizm, hayırlı yolculuklar diler. Evet, sen tavuk yiyorsun, kızarmış tavuk. Sen de çorba içiyorsun. Bu da Esmaş'ın yemeği. Tabii Esmanur, yani <laughs> sen bunu yiyebilecek misin? Tabii ki hayır. Ama hiç üzülme. Pınar yengenle ben <laughs> seve seve sana yardımcı oluruz, destek oluruz.
Sana engel oldu.
Evet. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Hava güllük gülistanlıkken birdenbire gökten sular yağmaya başladı.
Aa, çok kötü bir yağmur yağıyor. Nasıl oluyor oğlum?
Yağmur yağıyor. Nasıl oluyor? Allah yağmur yağdırıyor.
İçerideki havuza gireceğim.
Onlar arkada
Dışarıdaki havuz var. İçeridekine gireceğim için. Sorun yok.
Tamam.
Ben dışarıdakine de yağmurda da girerim. Zaten ıslanmıyor.
<laughs> Evet, o da doğru. Bayağı bastırdı yağmur. Önümüzü zor görüyoruz. Arkadaşlar önümüzü görmekte zorluk çekiyoruz. Gerçekten çok aşırı derecede bastırdı.
Ya hadi. Ah.
Bu şarkıdan da hiç vazgeçmeyişiniz.
Girmiyor, elim kırılacak.
Yani yol boyu böyle didiştiniz ha. Yol boyu. Başımızı şişirdiler. Nasıl geçti yolculuk?
Çok güzel geçti.
An itibariyle gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi birazdan odamıza geçeceğiz. Çok güzel, havası tertemiz bir yer.
Love, nobody's promised tomorrow. So I'm alive, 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 like it's the last night.
Afife'den solo konser.
Like it's the last night.
Mahalleye konser veriyoruz.
If the world was ending.
I wanna be next to you. If the party was over, and that's what I thought. Keşke bir de kelimeleri bilsem ya.
Boş ver ya. Salla gitsin.
Hadi havuza gidelim.